Merhaba arkadaşlar, CASTLECHESS T V'ye hoş geldiniz. Bugün bin dokuz yüz altmış bir Bled turnuvasında Robert James Fischer ve Mihail Tal'in oyununu inceleyeceğiz. Şimdiden herkese keyifli seyirler dilerim arkadaşlar. Başlıyoruz. E dört, C beş, at F üç, at C altı hamleleriyle başlanmış. Ondan sonra merkeze piyon getirmiş Robert James Fischer D dört hamlesiyle kırışımlar gerçekleştikten sonra E altı hamlesiyle devam etmiş Mihail Tal arkadaşlar. Bunun üzerine at C üç hamlesiyle devam edilmiş ve vezir C yedi hamlesiyle arkadaşlar burada açık hatta vezirini getirmiş Mihail Tal. Burada Robert James Fischer'dan farklı bir yaklaşım görüyoruz. Burada fianchetto filini geliştirmek için G üç hamlesini oynadı ve bu hamleye, e, özellikle dikkat etmesinizi istiyorum arkadaşlar. Daha sonrasında at F altı ile devam edilmiş. Bunun üzerine at, e, B beş hamlesiyle vezire bir baskı yapılıyor ve burada şah kale çatalı tehdit ediyor. O yüzden vezirin fazla gidebileceği bir alan yok. Gördüğünüz üzere arkadaşlar. Vezir N I karesine gidiyor. Vezir B sekiz hamlesini yapıyor. Ve bu hamleden sonra fil F dört. Bu hamle arkadaşlar güzel bir hamle, ünlem bir hamle, rakibe soruyor. Ee, acaba diyor atını mı buraya geleceksin yoksa piyon mu süreceksin diyor. Ve bunun üzerine Mihail Tal atını gelmeyi tercih ediyor. Yalnız burada bu at hamlesini analiz ettiğimizde at hamlesinin kötü olduğunu gösteriyor. Piyon sürülmesinin daha mantıklı olduğunu söylüyor. Ve bunun neden olduğunu da hemen anlayacağız arkadaşlar. Bu hamleden sonra fil E iki. Arkadaşlar bu hamle de bir ünlem bir hamledir. Neden? Çünkü alışılagelmiş olarak arkadaşlar G üç sürüşünün temel nedeni nedir? E, fili fianchetto olarak buradan geliştirmekti. Ama, e, burada ezbere bir oyun yok ve burada filin atların kanatlarını kırıyor. Gördüğünüz üzere arkadaşlar atlar zıplayamıyor bu taraflara doğru. Bu güzel ve ünlem bir hamledir. Bu hamleden sonra arkadaşlar fil, e, C beş ile Mihail Tal arkadaşlar, e, kısa roku hazırlıyor ama burada sürpriz başlıyor. Fil E beş. Arkadaşlar bir usta filini feda ediyorsa bu boş bir sebepten değildir ve bunun nedenini de şimdi göreceğiz. Fil B beş hamlesi, e, fil E beş hamlesi arkadaşlar ünlem bir hamledir. Vezire, e, sadece alması için bir seçenek sunuyor arkadaşlar. Vezir alındıktan sonra tempoyla F dört hamlesi. Bu da ünlem bir hamledir arkadaşlar. Bu maçta gerçekten bayağı bir ünlem hamle var. Ve burada vezirin gidebileceği yerler yok. Gördüğünüz üzere buralara gidemiyor arkadaşlar. Vezirin tek gidebileceği kare vezir B sekiz ve vezir buraya geri dönüyor.
Bu pozisyondan sonra artık bu pozisyon aslında bir rüya konumu oldu. Burada avantajı veren en güzel hamle gördüğünüz üzere, sizin de tahmin edebileceğiniz üzere E beş hamlesi. Atın yerini sorgulayarak gelen bir hamle. At gördüğünüz üzere bakın fil hamlesi kaç hamle öncesinden düşünülmüş. Farkındaysanız şuradaki kareleri tutuyor ve bu karelerin ne kadar önemli olduğunu size söylemiştim en başında. Atın gidebileceği karelere bakmanızı istiyorum. Şu anda at buraya gidemiyor. Buraya giderse atla alıp ondan sonra piyon önüne geçiyor. Bu da kötü bir pozisyona götürüyor. Ve Mihail Tal burada diyor ki sen benim atımı istiyorsan ben de senin atını istiyorum diyor. Ve Fischer hay hay diyor arkadaşlar. Atı alırım diyor. O da atı aldı. Ve bunun üzerine bir de fil G piyonunu da kırdı arkadaşlar. Burada kale tabii ki G sekiz vezir çıkmasını engellemek amaçlı Tal oraya bıraktı kalesini. At E dört arkadaşlar. At E dört hamlesi çok güzel bir hamledir. Bu hamlenin güzel olmasının sebebi şudur. Şu anda e, kale bu hamleden önce piyon almayı tehdit ediyordu. Bu piyonu yerine tutabilmek için ilk başta e, filin yerini şaşırtmak istedi. Fil ola ki işte e, yani vezirin buraya gelip buraya gelmesini engellemesi lazım sonuçta. Bu şekilde kaçması lazım. Bu şekilde kaçarsa da arkadaşlar gördüğünüz üzere at e, F altı ile kale çatalı var arkadaşlar. Şah kale yapıyor. O yüzden filin eski yerine dönmesi gerekti. Ve bundan sonra vezir D dört gördüğünüz üzere geçer piyonu tuttu ve sağlam bir şekilde tuttu. Bu hamlenin üzerine kale A dört ile bir rahatsız etmek istemiş. Vezirin yerini sorgulamak istemiş. Ee, tabii ki bu hamleye karşılık da at F altı şah geliyor. Şah kale alınması zorunlu. Alınmazsa bu tarafa doğru kaçılırsa gördüğünüz üzere burada bir e, vezirle şah çekiliyor. Vezir önüne kapatırsa eğer ortalık, yani nasıl söyleyeyim, veziri vuruyor. Ondan sonra kaleye vuruyor. Ve burada bu geçer piyonu da aktif ediyor. Yine bir vezir çıkıyor. O yüzden bu alınması zorunluydu. Vezirle geri alınıyor. Vezir e, C yedi ile e, vezir C yedi ile arkadaşlar yeniden şuradaki boş piyona bakılıyor. Buradaki hamleye de gerçekten dikkat etmenizi istiyorum. Profesyonel bir hamle, düşünülmüş bir hamle, kork-, korkulmayarak oynanan bir oyun yani. Uzun rok arkadaşlar. Uzun rok hamlesi burada ünlemdir. Bu hamle gerçekten sağlam bir hamledir. Düşünülmüş bir hamledir arkadaşlar.
Evet, kale ile boştaki piyonu aldı ve şah B bir ile arkadaşlar kaleye basıyor bu sefer de. Bunun üzerine kale yine geri dönüyor. Piyon kırılıyor. Yeniden e, file bir baskı yapılıyor. Fil eski kalesine dönüyor ve buradaki H yedi sütununu tehdit ediyor. Evet. Burada arkadaşlar Robert James Fischer oyuna o kadar hakim ki vezirini feda ediyor arkadaşlar. Vezirini feda ediyor ve burada konum alev alev, alev alev arkadaşlar. Kaleyle alıyor. Piyonu da geri alıyor. Vezirle arkadaşlar bu hatlara sarkmaya çalışacak. İlk başta kale, e, ilk başta fille alıyor. Kaleyi de alıyor. Ve burada bu hamle kale H F bir gerçekten güzel bir hamle. Şuradaki piyona baskıyı görüyorsunuz. Evet, vezir piyonları toplamış olabilir. Ama pozisyon şu anda kazanca geçti. Şah çekiliyor. Kaçmak zorunda ve güzel bir hamle daha geliyor arkadaşlar. Fil, fili de oraya bırakacak arkadaşlar. Tal son denemelerini yapıyor. Yani diyor ki H ikiye bineyim, şuradaki piyonları bir toparlayayım. Belki bir şeyler olabilir mi diye düşünüyor. Ama burada ünlem bir hamle daha geliyor. Robert James Fischer fili de direktmen orada bir piyon, bir piyon da çırparak geri alıyor arkadaşlar. Kaleyle yeniden geliyor. Bu piyon, gördüğünüz üzere bu fil düştü. İşte Tal şu anda son denemelerini yapıyor. Söylediğimiz gibi buradaki piyonları toplayacak. Yalnız bu hamleden sonra artık gördüğünüz üzere iki tane kale ve üç tane piyonumuz var burada ve burada da bir piyon var. Bu piyon da tabii ki düşecek arkadaşlar. Buradaki piyonu da sabitlemek için şöyle tutabiliyorsunuz. Yani bu pozisyon gerçekten çok sağlamdı. Söyleyeceklerim bunlar arkadaşlar. Burada oyunda e, nasıl söyleyeyim, gelişim, açılış, bir, bir taşla bir kere oynama açılışta arkadaşlar. Bunlar önemli. Bunları da görüyorsunuz oyunda zaten gördüğünüz arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler.